Aleyküm sayın takipçilerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağız. Gerçekten bizim çok sevdiğimiz bir tarif. Ee, buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Ee, bu tarifi biz nerede tanıştık? Konya'da. Zahide Hanım arkadaşım, e, can dostum. Gerçekten onu bu şekilde hitap edebiliyorum. Çünkü gerçekten can dostum. Çok iyi bir insan. Ben onunla Konya'da tanıştım. Ben onu tanımıyorum ama kendisi beni tanıyor YouTube'dan. Ve benim evime araya araya, adresi bilmediği halde beni arayarak kendisi buldu ve e, öyle tanıştık kendisiyle. E, Rabbim ondan binlerce kez razı olsun ve cümlemizden. Ve Zahide Hanım bana gelirken e, hediye getirmişti ve gerçekten biz o kadar, hatta Ramazan'dı ve biz her gün bir kavanozu açtık, tükettik. O derece lezzetliydi. E, kendi bahçesinde elmaları var, şeftalisi var, eriği var, hepsi var yani. Ondan çok güzel meyvelerden çok güzel bir tarif yapmış ve o tarifi çok beğendiğimiz için aynı tarifle sizlere de yapacağım. Buyurun. Ee, Rabbi yesir ve tuassir, Rabbi tamam bil hayır. Şimdi burada şeftalimiz var. Elmalar, elmalar sert olması gerekiyor. Yumuşak olmaması lazım. Pazarımızdan gittik. Elimle seçtim ve geldim. Ve burayı sorarsanız bugün burada sel götürüyor burası.
Evet. Hayırlısı.
Rabbim e, nimetleri bol olsun inşallah. Yıkadım, tertemiz ettim, hazır ettim yani bu şekilde. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Şeftalilerimizi bu şekilde. Oo, ortadan bölünüyor.
Çekirdekleri demek ki daha şey.
Evet. Bu şekilde. Bunları önce çekirdeklerinden ayıracağız. Çünkü sert şeftali olması gerekiyor bu tarifi yapmak için. Böyle.
Bu arada sanki taze meyve yiyormuş gibi oluyor. O kadar taze kalmıştı içinde.
Kesinlikle o inanın ki biz yemeğe doyamadık.
Kompostoya benziyor ama onun gibi değil. Çünkü komposto da daha yumuşak oluyor.
Evet, çok farklı. Evet, çok farklı bir tarif. Bunu da çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim.
O zaman bunların hepsini temizleyip
Evet. Bu şekilde. Evet, böyle bölersek daha sağlıklı oluyor. Şöyle. Şimdi şeftalilerimizi hepsini bu şekilde ayıklayıp sizlere geri döneceğim. Şimdi şeftalilerimizi bu şekilde soyuyoruz. Küp küp doğrayacağız. Şeftalileri bu şekilde.
Şeftalileri hazır ettik. Ne yapıyoruz şimdi? Kavanoza dolduruyorum böyle. Sterilize e, kaynattığım kavanozları e, içerisine şeftalileri dolduruyorum böyle. Şeftalilerimizi doldurduk. Şimdi elmalarımızı soyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Elmayı önce dörde bölüyorum. Sonra içini temizliyorum. Bu şekilde. Böyle. Bunları da temizleyip sizlere geri döneceğim. Kırmızı elmaları da aynı şekilde. Bunları da aynı şekilde yapacağım. Elmalar sert olursa daha güzel olur bana göre. Yumuşak da olur ama sert daha çok lezzetli Sayın takipçilerim, elmalarımızı da soyduk.
Oluyor.
Bu şekilde doğradık. Bunları da burada az bir şey şeftali kaldı. Bunu da buraya karışık da yapabiliriz. Gerisi de elma yapacağız. Ama daha ilerideki zamanda inşallah daha değişik meyvelerden sizlerle paylaşacağım.
Ben çok çileği merak ediyorum.
Evet, çilek de çok güzel oluyor. Erik de. Hepsi. Bütün meyveler. Şöyle alıyoruz kavanozumuza. Biz normalde yani komposto yemiyorduk. Ama biz bunu gerçekten ailece bunu çok beğendik. Çok sevdik. Bunu da böyle. Şurada orada eğer bulursak meyve ekleme yapacağız. Bir tanesini e, şeftali, elma ve portakaldan karışık yapacağım. Şöyle. Burada iki tane portakal da karışık olsun diye portakal ilave edeceğim. Yani karışık olacak bu. Şimdi portakallarımızı da ilave ediyoruz bu şekilde. Bu da tamam. Portakallarımızı kavanozlara yerleştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Bir, iki, her kavanoza iki yemek kaşığı şeker. İsterseniz bir kaşık da koyabilirsiniz. İsterseniz hiç de koymayabilirsiniz. Ee, yiyeceğiniz zaman o zaman isterseniz şeker koyabilirsiniz. Bir, iki. Kaynar su ilave ediyoruz. Eksilirse daha da ekleme yapacağım tabii ki.
Bunlar şimdi kaynayınca azalacak zaten. Ve kapaklarıyla kapaklarını kapatıyorum. İki defa böyle, bir defa da dışarıya. Şunu da siliyorum böyle. Ve kapağını kapatıyorum. İki defa dışa ve kapatıyorum. İki defa böyle, bir defa da böyle. Kavanozlarımızı tencereye yerleştiriyoruz böyle. Bu şekilde. Yerleştirdik ve üzerine kaynar su ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarısına kadar yeter. Şimdi altını açıyoruz ve yirmi dakika, yani yarım saat kadar kaynatacağım. Görüşürüz inşallah. Tam yarım saat kavanozlarımız kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum. Alıyoruz bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremin tabanına, yani kavanozların altına bez yerleştirdim. Bu şekilde kavanozları yerleştirdim. Bilginiz olsun. Söylemeyi unutmuştum. Kavanozlar tabii ki çok sıcak. Ne yapıyoruz? Önce bunları açacağız tekrar. Tekrar açıyoruz havasını almak için. Bak nasıl havası çıkıyor. Gördün mü? Kapaklarımızı şöyle açtık. Havasını aldık. Tekrar kapaklarını bu şekilde kapatıyoruz. Ve bu tarafa alıyoruz. Bunu da açalım. Şöyle. Şunu da açıyoruz. Haydi. Bunları da bu şekilde açtım.
Şöyle dikkat ediyor musun? Havası nasıl çıkıyor? Şimdi havasını, gazını bunu alacağız.
Ama yavaş yavaş açınca dökülmüyor.
Ondan sonra tekrar kapatıyoruz. Çünkü hala kaynıyor.
Evet.
Kaynar zaten. Şöyle açtık. Şöyle havasını almak için, çünkü bu içinde gaz birikiyor kaynarken. Şunu da yavaş yavaş gevşetiyorum böyle. Açtım böyle bak. Şimdi onun tekrar kavanozumuzu bu şekilde kapatıyoruz. Ve vakumluyoruz bak nasıl vakumlanıyor bu sefer. Kaynar olduğu için tekrar açıp kapatınca vakumlanıyor ve böyle bir kenara alıyoruz. Şunu da yapalım. Bu şekilde. Bak. Bunu da bu şekilde tekrar şöyle iki defa böyle, bir defa da böyle. Bunu da kenara alıyoruz. Meyvelerimiz hazır. Şimdi üstlerini kapatıyorum ve yarına bu şekilde bekletiyorum. Yarın inşallah e, serin ve karanlık bir yerde muhafaza edeceğiz. İki yıl tazeliğini koruyabiliyor. Mutlaka bu tarifi yapın. En güzel lezzeti Zahide kardeşimin tarifiyle yapın ve ağız tadıyla yiyin inşallah. Ee, buradan Zahide kardeşime sevgilerimi, selamlarımı gönderiyor. Onu buradan öpüyorum. Ee, Allah ondan binlerce kez razı olsun ve e, cümlemizden razı olsun inşallah. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.